Evet, bugün bir anonsumuz var size. Bildiğiniz üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSMEK merkezlerinde düzenlediğimiz finansal okuryazarlık seminerleri var. Hedef yirmi bin kadın dedik. İki sene içerisinde yirmi bin kadına erişmeye çalışıyoruz. Seminerlerimizle dört bin beş yüz kadını geçtik bile. En son Fatih'te yaptığımız seminerden görüntüler vereceğiz ama şunu ben belirtmek istiyorum size. Sadece İstanbullu kadınlara mahsus değil tabii bu seminerler. İstanbul'da başladık. İnşallah bunu bütün Türkiye'ye yayacağız. Burada bir forumumuz var. Hedef yirmi bin kadın nokta com sitesinden girebilirsiniz. Burada beraber konuşuyoruz. Sorularınızı cevaplıyoruz. Burada İstanbul'dan olmanıza gerek yok. Türkiye'nin dört bin köşesinden bütün kadınlarımızı bekliyoruz. Bu internet sitemizde bizimle beraber konuşmak, sorunlarınızı, bütün parayla ilgili sorularınızı, sorunlarınızı paylaşmak üzere. Şimdi gelin beraber görelim neler yaşadık Fatih'teki finansal okuryazarlık seminerimizde.
Bu seminerden beklentiniz nedir?
Aile geçimini öğrenmek ileriki hayatım için bana çok etkili olacağını düşünüyorum. Şu an bekarım.
E, cebini idare etmek.
Bütçe yapıyor musunuz evde?
Yapmıyoruz.
Bu zamana kadar bütçemiz kendimize göre ayarlıyorduk. Şimdiki ayarlamayı merak ediyorum. Yani az bir bütçeyle bir ayı nasıl getiriyor Türkiye, Türk insanları? Şimdi bakalım ne katacak bize.
Biz Türk milleti olarak biraz geri kaldık. Kadınlar daha cahil gibi geliyor bana, değil mi? Daha aydın olabilmek. Erkekler daha bir adım geriden gelsin. Paranın babası biz olalım.
İstanbul'un güzel, azimli, çalışkan, geleceğini düşünen kadınları, İSMEK'li kadınları hoş geldiniz. Nedir bu? Gördüğünüz bir portakal tıngırtısı alalım şöyle. Evet. İçinde ne var? İçinde suyu var, dilimler var. İçinde sizin bütçeniz var. Portakalı soydum, başucuma koydum. Bütçe deyince öyle çok zor şeyler gelmesin aklınıza. Bir portakal düşünün. Portakalı dilimliyoruz. Her dilimde bizim harcamalarımızın karşılığı. Sağlıkla ilgili ne kadar harcıyoruz, faturalara ne kadar harcıyoruz, eğitime ne kadar, giyim ne kadar, eğlence, kişisel harcamalar, kira. Bütün bunların toplamı da bizim Birikim de var bunun içinde tabii. Bizim toplam gelirimiz oluyor. Yani bu gördüğünüz portakal sizin eve giren para diye düşünün aylık. Dolayısıyla bunu yaparken de, bunu yazarken de bunun adına da bütçe diyoruz. Ne kadar geliyor, ne kadar da çıkıyor, ne kadar çıkacak ileriki aylarda. Bütçe yapan var mı aranızda? Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi ben bütçe derken neden bahsediyorum? Çoğu zaman diyorum ki bütçe yapıyor musunuz? Tabii Özlem Hanım, bütçe yapıyoruz, bütçesiz yaşanır mı? Kemerleri sıkıyoruz. Hayır, benim kastettiğim o değil. Benim kastettiğim yazılı, çizili bütçe yapıyor musunuz? Her ay yazıyor musunuz? Her ay ne nereye gidiyor? Önceden şöyle kurşun kalemle yazıp sonradan da tükenmez üzerinden geçiyor musunuz? Harcadığınız paraları istek, ihtiyaç diye ikiye ayırıyor musunuz? Ki gerektiği zaman hop isteklerden kesebilin diye. Şimdi burada önce birikimi koyuyorum. Neden? Araştırmalar şunu gösteriyor. Diyelim bin lira geliyor. bin lira gelirse de onunla geçiniyoruz. dokuz yüz elli de gelirse onunla geçiniyoruz. İnsan elinde ne varsa onu tüketiyor. Dolayısıyla ilk böyle bir hop birikime, sizden bir birikim rakamı alalım aylık.
Aylık üç bin beş yüz lira gelirimiz.
Aylık üç bin beş yüz lira geliriniz var. Ne kadar biriktiriyorsunuz? Biriktirebiliyorsunuz.
yedi yüz elli ve bir arası.
yedi yüz elli arası biriktiriyorsunuz. Bugün hani karar verdik dedik ya en başta. Kararlılığın birinci adımı her şeyi yazıyor olmak, bütçemizi de yazılı olarak yapıyor olmak. O yüzden herkesten bir kararlıyım, bütçemi yapacağım bekliyorum. Kararlıyım. Ka- bir daha duymuyorum. Evet, portakalları dilimliyoruz ve bütçemizi yapıyoruz. Burada sonunda da, en sonunda da toplam aldığınız zaman görüyorsunuz. Şimdi benim size tavsiyem, istek ihtiyacı da ayırın. İstek ihtiyacı da ayırın. Örneğin almak istediğiniz bir tane küpe biraz istek oluyor tabii.
Evet.
Ama e, almak istediğiniz e, diyelim e, bir kaza ihtiyacınız var, o ihtiyaç. Yani kendi içinde de bunlar istek ihtiyaç diye ayrılıyor. Benim size tavsiyem senelik bunu yapın. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Eğitimimizi nasıl buldunuz?
Gayet güzel, akıcı. Anlatım tarzı çok iyi. Birikimin bir kere kesin liste yap- yapılması gerekiyor. Onu fark ettim.
Ev kadınları daha çok görev düştüğü için kadınların daha çok tutumlu harcamalarını, oraya buraya saldırmamalarını öğrendim.
Çok güzel buldum. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Çok
Bundan sonra neyi farklı yapacaksınız?
Ne bütçe farkı yapacağız. Evet.
Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Bundan sonra neyi farklı yapacaksınız?
Yatırımlarımı.
Çok harika, çok faydalı e, buldum. Ben kendi adıma söylüyorum. E, bundan sonraki yatırımlarımı gerçekten ben böyle ölü yatırım olarak düşünmüyorum. Para olarak yatırıyordum. Faizi sevmiyorum ama sadece para olarak yatırım yapıyordum. Bundan sonra altın veya döviz gibi de farklı yönlerden de birikim yapmaya çalışacağım.
Seminerimizi beğendiniz mi?
Evet, çok beğendim. Çok yarar olduğunu düşünüyorum.
Bundan sonra neyi farklı yapacaksınız?
Bundan sonra bir liraya bile yatırım olabileceğine inanıyorum artık.